Böyle günler. Babam fakir olduğu için Cemal amcanın babası zengindiler. Camide mevlüt okunmuş. Kayınbabam benim babama iki defa yollamış lokum tablasını. Babam da sevinmiş sevinmiş böyle. Ah bunların bir işi var herhalde Ayşe. Ay bir de Cemal amcanın bir İdil'e baktım kapkara. <laughs> Sonra bir amcam vardı çok esmer, onun yengeme gittim. Yengeme dedim, amcam sana dedim nasıl görünüyor, kara görünüyor mu dedim. Ne olacak bu uşağım dedi bana. <laughs> Aman uşağım dedi, insan birbirini sevdiğinde hiç kara gelmiyor dedi. Anacığım da dedi, kızım dedi sen bir çevre işle de yolla Cemal'e dedi. <laughs> İşte böyle oldu evladım. Salata yapalım mı? Çenem çoktur ama daha bir metre kumaş alamam çarşıdan.
Neden?
E, yapamam, becerem, dilim dolaşır. Basma da bu alır, tasma da bu, şekerde, gazda, tuzda.
Tam Dışişleri Bakanı.
He, Cemal Agan getir hepsini. Çarşamba günü gider pazara. O bilir ne alacağını.
Düğünlerde, bayramlarda görüştük, ettik anladın mı? Sonra babamlar da böyle böyle deyince biz daha gönül vermeye başladık. Anladın mı? <laughs>
İki sene nişanlı kaldık. Nerede buluşacaksın? Kapıya pencereye gelmek yok. Amcalar, dayıcalar. Su yolunda, çeşmede. E baz görüşmüştü belki canım. Ne saklayacağım oğlum? Şimdi kızlar eşkere, o zaman da gizli. Çeşme başlarında.
Düğünlerde, cemiyetlerde.
Düğünlerde. Vallahi evladım doyumsuzluk, param var diye. At çöpe at çöpe, ermedi mi çalıştığı kredini. Bir daha gırtlağa kadar borç, hadi bırak git. Çocuğun varmış, bilmem neyin varmış. Ne bileyim evladım, hiç düşünmedik. Bak ne sıkıntılar geçirdim. Aklımın kenarından bile geçirmedim. Ne bırakmak, ne boşanmak, ne de aman Teso Cemal Aga'nın aman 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 bıktım böyle yaşamaktansa öleyim. Hayatta geçirmedim hiç kalbimden. Aç da kalmadık, gene susuz da kalmadık. Sıkıntılı filan yaşadık çok şükür. Benim annemden babamdan beni nasihatları, kadının ayrı parası olmaz. Para gözlü kadın affedersin her şeyi yapar derdiler. Başka bunu anamla babam her zaman için bize bunu söylerdi. Bir de evin içinde erkek işi kadın işi diye ayrılmaz. Herkes ayrı güzelce tatlı tatlı geçinir, işini yapar derdi.
Getiririm veririm, al derim abi. O da bana çıkarır, harçlık verir, çay parası.
yetmiş sekiz yaşındayım yavrum. Bak sabun yapmaya giderim. Fırın yapmaya giderim. Şömine yaparım. Yorgan dikerim. Hep Allah'a şükür ediyorum. Allah'ım diyorum çok şükür bana verdiğin bu sağlığa, gökteki yıldızlığa kadar, çöldeki kumluğa kadar, tarladaki anızlığa kadar, denizdeki dalgalığa kadar şükretsem, tutan ellerime, gören gözlerime, yürüyen ayaklarıma yetmez kızım. Ama artık gücüm yetse bile anneciğinin, şöyle ben de istiyorum ki artık iş bir kenara şöyle doya doya yana yana ibadet edeyim. Evladım bak şimdi bir evladım ani ölüm yaptı. Sır ölüm. Ama hiç gene ne işimden geri kaldım ne de Allah'ım bunu alacağına beni al. Hiç demedim evladım. Allah'a belki de daha çok yaklaştım. Herkes biliyor anneciğim benim ihtiyacım olduğuna. Yakın köylerden de olsa alırlar. Yani temiz düzgün yaptığımızı da bilirler. Şişelem ne kapağı kopar ne boşanır. Yağını getirir, domatesini, biberini. Sen bunları bize yap. E bittiği zaman alo de biz senin elini emeğini getiririz. Salçacı diye bilmezler de evvelden ama şimdi salçacı. Ay, salça yapan Ayşe teyze. Şu benim evimde gördüğünüz düzenler o mutfaktaki alı çöpten alma, çöpün başından. Modası geç at, rengi koltuğa uymadı at. E buna para dayanı para yok, para yok, para yok. Para olmasa sen onu yamazsın, koyarsın köşene. E biraz da bunlar israfçılıktan, kanaatsızlıktan. Herkes çile çeker, gayret edeceğim, sabredeceğim. Ben ayla babamın, anamın iliğinden, kemiğinden korkarım ama Allah razı olsun. Güzel yetiştirmişler, güzel terbiye vermişler bize. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi soktum nimete. Şifa olsun ümmete. Yesin bitmesin, taşsın dökülmesin. Allah bereketini versin. Kimse nasiplisi gelsin, benim elim olmasın, Fatma Anam'ın eli olsun.
Bir, bir şeyi kaldı içinde. Ümre'ye gittik, Kabe'de kalıp bir iki akşam yatamadık diye.
Gidemeyiz anneciğini. Bizi zaten şimdi de Cemal amcanın bir yakın akrabası var, o yolladı. Bizim kendi kendimize gitme durumumuz mümkün değil. Bak şimdi ben önce de gittim, beni geçirmeye gelenler o odaya tabii misafirlerim geldi güle güle diye.
Evet akşam bir dakika.
Bu kapıdan çıkarken tavan başına çökecek Ümre'ye gidiyor dediler. Olsun dedim, bana veren insan al teyze bununla tavanını yaptır demedi. Sen çoktan orayı münasipsin, ben seni Ümre'ye yolluyorum Cemal Agam'la dedi de verdi bize o parayı. E benim tavan ne işime girir? Ama ben tavanı gördüm ama orasını görmeyedim ne olacaktı.